Karadeniz'in hırçın dalgalarından beslenen, sesiyle milyonların kalbine dokunan bir sanatçı, Volkan Konak. Onu sadece bir müzisyen olarak tanımlamak eksik kalır. O hem bir ozan hem de Karadeniz'in ruhunu ilmek ilmek işleyen bir hikaye anlatıcısıdır. Bu belgeselde sanatçının hayatına, müziğine ve sanat yolculuğuna birlikte tanıklık edeceğiz. Volkan Konak, 27 Şubat 1967'de Trabzon'un Maçka ilçesinde dünyaya geldi. Çocukluğu, Karadeniz'in eşsiz doğasında ve insanların sıcaklığında geçti. Müzikle tanışması da yine bu topraklarda oldu. Geleneksel Karadeniz ezgileri, ona küçük yaşlardan itibaren ilham kaynağı oldu. Lise yıllarında şiire ve müziğe olan ilgisi iyice pekişti. Konak, İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'ndan mezun oldu. Sanat eğitimi alırken, Karadeniz müziğini daha akademik bir bakış açısıyla ele aldı. 1987 yılında ilk albümünü yayınladı. Ancak büyük çıkışını 1993'te çıkardığı Efulim albümüyle yaptı. Bu albüm, onun adını geniş kitlelere duyurmasını sağladı. Volkan Konak, sadece müzikal yeteneğiyle değil, şarkı sözlerindeki derin anlamlarla da dikkat çeker. Onun şarkılarında doğa sevgisi, memleket hasreti ve insan sevgisi ön plandadır. Cerrahpaşa, Mimoza Çiçeğim, Aleni Aleni gibi şarkılar, sanatçının duygu yüklü anlatım tarzının en güzel örneklerindendir. Müziğinde hem halk müziği hem de modern rock ve pop unsurlarını ustalıkla harmanlar. Volkan Konak, sahnedeki enerjisi ve samimiyetiyle bilinir. Onu izleyenler sadece bir konser dinlemez, aynı zamanda bir sohbetin içine çekilmiş gibi hissederler. Anlatımları, şakaları ve anılarıyla konserlerini unutulmaz hale getirir. Türkiye'nin dört bir yanında ve yurt dışında büyük bir hayran kitlesine sahiptir. Konak, sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerine önem veren bir insandır. Eğitime destek projeleri, doğa koruma çalışmaları ve yardım etkinlikleri ile tanınır. Karadeniz kültürüne ve doğasına duyduğu bağlılık, onu birçok çevresel ve toplumsal projeye dahil etmiştir. Vefatı ve ardında bıraktıkları 30 Mart 2025 akşamı, Volkan Konak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde verdiği bir konser sırasında fenalaşarak sahnede yere yığıldı. Hemen Gazimağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırılan sanatçı, doktorların tüm müdahalelerine rağmen 31 Mart 2025 tarihinde hayatını kaybetti. Bu acı haber, tüm Türkiye ve dünya çapındaki hayranları arasında büyük bir üzüntüye yol açtı. Sanatçının ani vefatı, sosyal medyada ve haber kanallarında yankı uyandırırken, müzik dünyasındaki birçok ünlü isim de onun ardından duygusal mesajlar paylaştı.
Volkan Konak'ın cenazesi, İstanbul'da düzenlenen büyük bir törenle son yolculuğuna uğurlandı. Binlerce hayranı, ailesi, dostları ve sanat camiasından birçok isim bu törende bir araya geldi. Onun şarkıları, sevenleri tarafından hep bir ağızdan söylendi. O sadece bir şarkıcı değil, aynı zamanda bir kültür elçisi, bir halk ozanıydı. Kuzeyin Oğlu, şarkıları ve anılarıyla her zaman kalbimizde yaşamaya devam edecek.